Öyle oruç tutunca. Bugün de bakalım kaçta açılıyormuş anneciğim. Baktığımız zaman bugün ayın 8'i 30 Mart 19.27'de bugün bakacağız anneciğim.
Bugün gideceğiz mi? Anne bugün gideceğiz mi? Bugün gideceğiz mi?
Oruç açılacak. Böyle olduğu zaman tamam anneciğim.
Anne bugün gideceğiz.
Kadir gecesi var.
Böyle İnşallah.
Kadir.
Evet anneciğim.
Anne Kadir bugün git.
Böyle burada pilavımız, burada pudingimiz, burada da birazdan etimizi hazırlayacağız. Evimiz böyle bugün güzel bir hazırlık içinde Alaz Usta mutfakta.
Ama bir şey diyeceğim.
Kolay gelsin köfteler. Bugün Alaz'dan, evet, Ramazan pidemizi de aldık. Arada Alaz tırtıklamış tabii ki.
Ama ben onu biraz...
Afiyet bal şeker olsun benim oğluma. Burada da anneanne pudingi.
Dede bana bak bana.
Ama bırak bırak hiç aç.
Evet, pilavımız da taşmasın. Evet, dede de burada arada köfteleri getirdi. Baba dinlenmede.
Bak.
Öyle. Durumlar bizde böyle.
Bak. Dede bak bu var ya.
Bunu ben yiyeceğim ama.
Alaz Usta mutfakta.
Hayır dede hani böyle hiç ben.
Yaptı hepsini Alaz. Sen mi hazırladın? Köftenin içine neler ekledin? Hiçbir şey.
Hadi şöyle biraz vuruyorum.
Hazırlıyorsun. Haydi bakalım.
Dede sen benim yaptığım yemeğimden yiyecek misin?
Efendim oğlum. Yemez olur muyum ben seni
Anne ben.
Alaz mutfakta.
yaptığın yemeğinden? Ama dikkat et, çok sıcak.
Anneciğim dikkat et, tencereden yanma, tamam aşkım?
Çok sıcak dedeciğim.
Aa, taşacak Alaz, dur. Eyvah, kaç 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 kaç. Taşırdın Alaz. Baba yanacaksın, dikkat et.
Ne oldu bakayım?
Alaz ateş yanıyor, dikkat et.
Yanarsın.
Yanarsın aşkım. Oo, dikkat et.
Karıştırmadığın zaman sıcak oldu mu pış, taşar dedeciğim.
Anne hadi şunu yapalım.
Taşar anneciğim, dikkat et. Tamam, yapacağız seninle şimdi, dizeceğiz onu, dur.
Ben alayım şunu.
Alaz'ın tenceresi o, dedesi.
Dede huş huş. Hangisi bu mu?
Evet dedesi.
Anne bakın arkadaşlar bunu bana dedem aldı. Böyle kapanıyor. Kutu. Açıyorsun.
Evet.
Çok rahat.
Reklamlar Alaz'dan, buyurun. Bunları önceden hazırladık.
Ay anne.
Öyle anneciğim, öyle hazırladık. Onları tek tek dizeceğim şimdi içine.
Hayır.
Diz anneciğim içine güzelce. Korkma.
Köfteleri de üstüne mi?
Hayır, ilk önce tavuğu pişireceğiz anneciğim. Hadi diz güzel güzel. Korkma annem, yemez seni. Dikkat et, ısırmasın Alaz. Hı.
Böyle bir
Bir öyle bir öyle. Evet anneciğim. Hadi oğlum.
şöyle.
Ay.
Şöyle olmalı.
Aferin benim çocuğuma. Pis, eller pis, dikkat et.
Elleri de arada yıkıyoruz. Dede sana peçete de neredeyse hazır.
Devam çek. Bana
Yapalım.
İyi. Beni çekin.
Anlamadım.
Beni çeker misin?
Seni çekerim aşkım, evet.
Dakikaya bir bakın.
Hadi bakalım. Hop. İçeri.
Şimdi
Derecesini söyle annesi.
açılmıyor.
Getir bir 20 dakikaya. Getir. Çevir 20 dakikaya. Çevir annem.
Çevirdim ya.
Bu 10 aşkım.
Ha.
Şimdi 20'ye çevir. Hop. Çok aşağı çevirdim. Birazcık ortaya.
Benim elim kayıyor.
Tamam anneciğim. Tamam mı oğlum?
Bakayım.
Hayır, sonra.
Dur alayım da.
Oh, oğlumun pudingleri. Tamam mı?
Aa.
Sen de üstünü hazırla efendim.
Anne, Çinçon'dan hani bizim bardaklarımız var elinde.
Oo, bu Alaz'a.
Bülent sana artık karada ölüm yok.
Oh, yeter anneciğim.
Oğlum hep yemekleri hazırlıyor.
Yeter aşkım. Süper hazırladı benim oğlum. Wow.
Hepsini hazırlıyor.
Bitmeyecek.
Hayır.
Alaz kapağını kapattın mı aşkım onun?
Baktı.
Aferin benim çocuğuma. Alaz'ın pudingi bak.
Anne bundan 5 tane daha alalım.
Uuu. Evet anneciğim.
Anne.
Bakalım anneciğim ne durumda? Uuu, birazcık daha anneciğim. Kapat kapat kapat. Çok güzel pişiyor. Hadi bakalım devam. Oo, hadi ama böyle çirkin olma ama güzel ol bize. Hadi güzel. Hadi güzel bir gün bize.
Hayır, yemeyin.
Tencerenin dibi de en güzelidir. Alaz götürdü hepsini. Evet, şimdi böyle arada soframız da hazır. Tencerelerimiz de hop.
Ben anlamam ki anne.
Burada ne varmış? Oo.
Bir şey diyeceğim.
Makarnamız. Burada pilavımız. Hadi bakalım. Burada da tarhana çorbamız.
E çekiliyor mu bu?
Evet.
Hadi bakalım, bismillah.
Oldu mu anneanne? Paramızı alıyoruz.
Aman aman efendim. Bu kahvaltıları
Allah senin ahçın ne kadar yakışıklı böyle. Ha? Evet, o Alaz neler pişirdiniz böyle. Kolay gelsin Alaz Usta, paraları sayıyorsunuz. Bol bereketleriniz olsun inşallah. Vay vay vay.
bir yerde bulamazsın.
Aa, böyle bir kahvaltı yok.
Hiçbir yerde.
Bu Alaz Usta'dan ancak böyle önlükle birlikte size kahvaltı <laughs> yaptırıyor Alaz Usta.
Kahvaltıya bak.
Buyurun.
Özel. Özel önlük.
Özel yani, şaka gibi.
Baksana.